Değerli Start TV izleyicileri, yine yeni bir programla karşınızdayız. Yusuf Taş'la Bir Konu Bir Konuk programındayız. Bugün yine çok değerli bir ismi konuk ediyoruz. Eğitimci, sosyolog ve aynı zamanda yazar Mehmet Temren bizlerle beraber. Bugün kendisiyle herkesi 7'den 70'e herkesi yakından ilgilendiren bir konuyu, yani insan ve toplum konusunu konuşacağız. İnsan ve toplum ilişkilerine değineceğiz. Öncelikle bizi kırmayarak davetimize icabet ettiği için hocamıza teşekkür ediyoruz. Programa geçmeden önce evvela hocamı kısaca siz değerli izleyicilerimize tanıtmak istiyorum. Kendisi eğitimci, aynı zamanda sosyolog ve aynı zamanda yazar. Yerel yönetimlerde çalışıyor, aile ve toplum konuları ile ilgileniyor ve bu alanda seminerler ve eğitimler veriyor. Birçok gazetede ve dergilerde bu alanda yazıları var. Ve halen Marmara Üniversitesi sivil toplum alanında yüksek lisans eğitimine devam etmektedir. Birçok sivil toplum kuruluşu ile beraber faaliyetler yürütmektedir. Yine çok önemli, üniversite öğrencileriyle beraber kurdukları İyilik Öncüleri adını verdikleri bir platformunda kurucusu kendisi. Özellikle iyiliğe dair farkındalık oluşturan güzel çalışmaları var. Kendisi aynı zamanda yazar. Yakın zaman önce Zamansız Hikayeler isimli bir kitabı da çıktı. Vaktimiz olursa inşallah ona da değinmeye çalışacağız. Tekrar hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Eğer siz de hazırsanız programımıza başlayalım.
Evet, ben de bizleri konuk ettiğiniz için teşekkür ederim. İnşallah güzel, takipçilerimizin beğendiği, istifade ettiği güzel bir program olur.
Bugün nasip olursa insan ve toplum ilişkilerini konuşacağız.
Evet.
O zaman şu soruyla başlayalım. Konumuzun ana unsurunu oluşturan insanla başlayalım. İnsan nedir sizce? İnsanı nasıl tanımlıyorsunuz?
Evet, bu konu aslında hepimizin her gün gündelik hayatımızda konuştuğu bir konu. Aslında hepimiz insan, insan ilişkileri, toplum ilişkilerine dair hep konuşuyoruz. Belki bugün farklı bir bakış açısı sunmuş oluruz. Tabii insanla başlamamız lazım. Toplumu anlayabilmek için önce insanın ne olduğuna dair bunun tanımını herkes kendisi yapabilir. Burada biyolojik bir tanım da yapacak değiliz ama insanı diğer varlıklardan ayıran iki tane temel kriter var. Bir tanesi düşünceleri.
İnsan düşünen bir varlık. Bunun hem felsefi olarak hem de dini olarak düşündüğümüzde de zaten bu her zaman öne çıkmış. Bir, insan düşünür. İki, diğer ayıran şey nedir peki insanı diğer varlıklardan? Duygularıdır. Bir, düşünceleri, iki, duyguları. Peki üçüncü bir şey katabilir miyiz Yusuf Hocam? Evet, üçüncüsünde amaçları diyebiliriz. İnsan amacı olan. Yani insanın dışında çünkü belli amaçlar peşinde koşan diğer varlıklar ya da hayvanattan bahsedemeyiz. Ama insanı değerli kılan üç tane temel şeyi söyleyecek olsak nedir diye sorsak tanımlamamızda bir, düşünceleri, iki, duyguları ve üç, amaçları. İnsanı aslında ben hep şöyle tanımlıyorum. Gayeleri için gayret edendir. Yani hepimizin hayatta gayeleri var, amaçları var. Peki insanın en büyük amacı nedir? Buraya da değinelim burada. Mutlu olmaktır aslında. İnsan mutlu olmak, ona iyi gelecek, onu huzur verecek işler peşinde koşar. İnsanı böyle tanımlayabilirim kısaca.
Evet. Hocam, insanı insan yapan değerlere atıfta bulundunuz.
Evet.
Mutluluktan bahsettiniz. Peki insanı mutlu eden şey nedir? Ne yaparsa insan mutlu olur? Biz mutlu olmak için neler yapmalıyız?
Evet, tabii psikolog değilim. Bu anlamda mutlu olmanın yolları şunlardır diye uzun uzun izahatlarda bulunacak değiliz ama kendi çapımda, kendi duygularımı, kendi düşüncelerimi paylaşmak isterim. Mutluluk aslında herkes için ayrıdır. Mutluluğun tanımını ne kadar insan yaşıyorsa o kadar da ayrı cevabı vardır mutluluğun. Kimisi bilgiyle mutlu olur, öğrenerek mutlu olur. Kimisi doğada mutlu olur. Kimisi şarkı söyleyerek, kimisi dinlenerek, kimi de maneviyatla, ibadetle mutlu olur. Herkes için mutluluğun tanımı farklıdır. Hatta kişiden kişiye bile değişir. Şöyle düşünün evde, adam para biriktirmekten hoşlanır, mutlu olur. Kadın harcamaktan mutlu olur. Dolayısıyla mutluluğun mutlak bir tanımını yapmak mümkün değildir. Herkes için ayrıdır. Fakat bilimsel olarak değinelim. Ben okuduğumda çok şaşırmıştım. Uzun yıllar süren bir araştırma yapılmış. 150 yıllık bir araştırma. Ve sonucu çok ilginç. İnsanı en çok mutlu eden neymiş biliyor musunuz?
Evet.
Değil mi hocam? Sosyal ilişkileriyle, sosyal çevresiyle beraber yürüttüğü iletişimmiş. Yani onu mutlu eden, işte en sevdiği insanlarla beraber yaptığı faaliyetler iyi gelirmiş. En çok o mutlu edermiş. Makineye benzetmiştik. Makinenin işlevini kaybetmesi gibi iki tane bozulmadan insan aslında bozuldu. Biz bozulduk. İki türlü bozulmadan bahsedebiliriz. Bir, mekaniksel bozulma, yani işlevsel olarak. İki, ruhsal olarak, duygusal olarak bir bozulma. Nasıl yani hocam? Biraz daha açar mısın?
Mekanik olarak şöyle diyebiliriz. Ya artık gece yarılarına kadar yatmayan, öğleden önce kalkmayan, dolayısıyla yapması gereken işleri yapamayan, bitiremeyen ve başarısız olan, neticede de bunun sonucunda biz nereye varabiliriz? Mutsuz olan. Bir defa birinci şeyimiz mekanik olarak insan bozuldu. İki, ruhsal ve duygusal olarak duygularımızla ilgili bozulmalar oldu. Artık merhametimizi, şefkatimizi, heyecanımızı, insanı en değerli kılan şey nedir? Heyecanıdır hayatta tutan. Heyecanımızı yitirdik. Ve dolayısıyla biz kimliğimizi, aslında insanlığımızı biraz daha yitirdik. Yani nasıl hocam ya bizim sosyal iletişimimiz yok mu? Eşimiz, dostumuz, çevremiz var. Yani yalnızlaştı diyorsunuz. Evet var. Ama bakın biz işin özünü kaybettik, ruhunu kaybettik. Artık her şey işçi patronunun parası için seviyor. Öğrenci öğretmeninin notu için seviyor. İş adamı eşine en güzel hediyeleri gönderiyor, en güzel çiçekleri gönderiyor ama toplantılardan eve uğramıyor. Artık eve geldiğinde ailecek yemek yemiyor, eşine çok sevdiğini söylemiyor. İsterseniz en güzel hediyeler gitsin, anlamı yok. Hani var ama ruhu yok. Artık bu boyuta geldi. Kastetmeye çalıştığım biraz bu. Yine hesap makinesi gibi düşünün insanı. Pili zayıflamış bir hesap makinesi gibi hesap yapıyoruz, yapıyoruz, yanlış çıkıyor. Bir yerde hata var. Hesap doğru çıkmıyor hocam.
Evet. Peki hocam, buradan topluma geçecek olursak, bireyi tanımladık, durumunu söyledik.
Evet.
Topluma geçecek olursak, içinde bulunduğumuz toplumu nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii bugün konuşacağımız konu toplum. Aslında insandan topluma doğru gideceğiz. Zaten toplum oluşturan da bireyler, insanlar. Bir defa toplum, yine diğer tanımlamaları bir kenara bırakalım. Toplumla ilgili birçok tanımlamada bulunabilir. Toplumun en önemli özelliği bir insan gibi canlı, dinamik, yaşayan ve değişen bir yapısı olması. Biraz buradan toplumsal değişime doğru değineceğim. Toplumsal değişim her dönemde olur ve oldu. Fakat bu dönemde çok hızlı bir değişim var. Gelişen teknolojiyle beraber, işte internetle beraber artık bu değişim çok hızlı oluyor. Sebepleri nelerdir toplumsal değişimin? Birçok sebebi olabilir. Ekonomik sebepler olabilir, sosyal, toplumsal olaylar olabilir, göç, savaş, birçok sebebi var. Ama bugünle ilgili söylememiz gerekirse artık çok hızlı bir dönüşüm var. Eskiden Ankara'dan bir olay olurdu. İşte belki biz nispeten sonuna yaklaştık o kuşağın ama bizden önceki babalarımız, dedelerimiz bunu daha yoğun yaşadı. Günler sonra haber alırdık. Ama artık öyle değil. İnternet denilen bir şey var. Afrika'nın bir en ücra köşesindeki bir köyünde olan olayı artık dünyanın öbür tarafındaki biliyor. Toplumsal dönüşüm çok hızlı oldu. Yine kuşak çatışması. Artık bırakın anne babayı, İki kardeş arasında bile o kadar fazla makas açıldı ki aynı evde, aynı ortamda yemek yiyen, aynı anne babadan olan iki kardeş farklı düşünüyor, farklı giyiniyor. O dönüşümün, toplumsal dönüşümün izini buradan bile görebilirsiniz. Çok büyük araştırmalar gerek yok. İki kardeş arasındaki alın konuşun onlarla, o farkı buradan bile görebilirsiniz. Şu anda inanılmaz, müthiş, baş döndürücü bir toplumsal değişim, dönüşüm var hocam.
Evet. Peki hocam, bu içinde bulunduğumuz toplumsal huzursuzluğa asıl sebep olan şey teknoloji, modernizm gibi unsurlar mıdır yani?
Hayır, öyle söylemedim aslında. Şöyle, bu teknoloji, modernizm, bunlar hayatımızın bir parçası. Bunlar bize artıları var. Fakat biz bunu kullanmayı bilmiyoruz. İnsan yine suçlu biziz aslında. Gelişen teknoloji, modernizm değil, bizim onu tanımlamamız, yanlış tanımlamamız ve hayatımıza yanlış tatbik etmemiz. Tekrar bir durum tespiti yapıyorum. Zengin ama mutsuz. Her istediğini anında elde eden ama mutlu olamayan. Kalabalıkların içinde yaşayan ama yalnızlaşan, tüm imkanlara sahip. Aslında her şeyi kazanan ama insanlığını kaybeden bir duruma geldik. Yani bunun tek başına sebepleri elbette modernizm falan değil. Ama bizim onu yanlış anlamamız ve yanlış hayatımıza yanlış tatbik etmememiz diye düşünüyorum yani hocam.
Yani konuyu toparlayacak olursak, özetleyecek olursak bu hale gelmemize sebep olan asıl şeyler nelerdir yani?
Birçok sebepten bahsedilebilir ama iki tane toplumsal değişim ve dönüşümle ilgili iki husus, iki etkeni ben özellikle çok önemsiyorum. Bir tanesi son 50 yıldır göçle beraber bir kentleşme oldu. Bu bizim hayatımıza çok etki ettiğini düşünüyorum. Özellikle Anadolu'dan göç eden, büyük şehirlere göç edenler, o Anadolu'nun ruhu burada bozuldu kıymetli hocam. Yardımlaşma, dayanışma, birliktelik, o imece dediğimiz
Yani Anadolu'daki o değerlerimizi buraya taşıyamadık.
taşıyamadık. Biz buraya geldikten sonra önce bir şeyler değişmeye başladı. Kıyafetimiz değişti, yediğimiz gıdalar değişti, yaşam tarzımız değişti. Netice itibariyle mesela birlik Anadolu hepimiz büyük aile, geniş ailede ama artık burada 18 yaşına gelmiş bir delikanlı artık diyor ki baba, bakın aynı şehirde yaşıyor İstanbul'da. Diyor ki ben daha iyi ders çalışabilmek için ben baba ayrı eve çıkacağım diyor. Bu bize neyi çağrıştırıyor aslında? Neyi görüyoruz? Hani batıda gördüklerimiz bugün yavaş yavaş biz yaşamaya başladık.
Evet.
Batı kötüdür gibi işte orayı taklit ediyoruz gibi değil. Ama biz bir örnekle anlatayım. Yanlış yapıyoruz. Hani aslında kendi kadim medeniyetimizde olan değerleri yitirdik. Sonra baktık ki ya biz Bir yerden almaya çalıştık. Batı'yı taklit ettik. Bunu şuna benzetelim. Reyonda bir tane elbise var, çok beğeniyorsunuz. Ama üstünüze giyerken ters giyiyorsunuz. Ya da komşunuzda bir tane ya bir kek yiyorsunuz. O ne güzel ya. Bundan ben de yapacağım. Ama tarifini yanlış alıyorsunuz. Eve getirip bir yaptığınızda aynısı olmuyor. Bu biraz toplumumuza uygunluğu, örtüşmesi. Tekrar toparlayayım yani hocam. Bir tanesi kentleşme ve göç. Biz o ne zaman ki birinci kırılma nokta, faya, ben bunu görürüm, evet. Böyle düşünürüm. Özellikle o Anadolu'yu terk eden, iş gereği buraya gelen değerlerimizi yitirmekle beraber kayboldu. Kaybolduk. İnsan kayboldu. Hani değerlerimiz kayboldu ama kaybolan değerlerimiz değil. Onlar hala yerinde duruyor. Biz kaybolduk. İnsan hırsla büründü. Baktı ki daha çok çalışacağım yükseklenenlerin içinde ben de almalıyım ondan. Ve o mütevazi, samimi ve mutlu yaşamının yerine artık her gün koşturan, bir yerlere yetişmeye çalışan, daha çok hırsla kazanmaya çalışan bir insan aldı. Peki ikinci husus ne derseniz, herhalde bunu hemen hemen cevabını hepimiz bulabiliriz. Gelişen teknoloji ve özellikle sosyal medya. Toplumu dönüştüren en önemli etken bu. Artık düşünün, sosyal medya ailemizin bir ferdi gibi. En çok onunla vakit geçiriyoruz. Çocuğumuz ailemizle değil, en çok onunla vakit geçiriyoruz. En çok ona inanıyoruz. Baba bir şey söylüyor. Hayır ya baba diyor, öyle değil diyor. Bak diyor, ben araştırdım böyleymiş diyor. Ona inanıyor. Hayatımıza o yön veriyor. Dolayısıyla bizim toplumsal değişimimizin, dönüşümümüzün en büyük etkenlerden birisi sosyal medya. Artık algılarımız değişti. Davranışlarımız, alışkanlıklarımız, en önemlisi düşüncelerimiz ve tepkilerimiz değişti. Artık biz mutsuz, tepkisiz, umursamaz, böyle dedim ya, yalnızlaşan bir hal aldık hocam.
Hocam sosyal ilişkiler, insani ilişkiler insanın asıl ihtiyacı dedik. Peki bu sosyal medya vesaire bunlar insanın sosyalleşme ihtiyacını mı karşılıyor? Burada mutlu olduğunu mu zannediyor insan?
Ya sosyal medya elbette önemli. Toplumun olumlu yanlarına da birçok katkısı var. Ama biz o ölçüyü ayarlayamıyoruz. Hani onu birincil ailemizin önüne geçiriyoruz. Yani elbet tamam sosyal medyayı kullanalım. Onu tamamen terk edemeyiz zaten istesek de. Ama biz onu mutluluğu kaynağı değil de bizi mutsuzlaştıran bir tarafa artık boyuta getiriyoruz.
Yani bir araştırma yapılsa ki vardır muhakkak araştırmalar, sosyal medyanın olumlu yönlerinden ve olumsuz yönlerine kıyas edecek olsak maalesef en değerli şeyimizi alıyor bizim ya sosyal medya. Nedir en değerli şeyimiz? Paramız falan mı? Hayır, vaktimiz. Artık bu pandemiyle beraber artık çocuklarda da oldu. Eskiden sadece bizdik. Artık çocuk bütün gününü sosyal medyada geçiriyor. Bir saat ders çalışıyor, 3 saat oyun oynuyor. Ve dolayısıyla artık sanal bir dünya kurmaya başladık kendimize.
Evet hocam, buraya kadar sorunları konuştuk.
Evet.
Tabii ki seyircilerimize diyecekler ki eleştirmek kolay, sorunları konuşmak kolay da çözümünüz ne?
Evet.
Bu konuştuğumuz sorunlara çözüm olarak neler sunabiliriz?
Evet. Bir defa toplumla ilgili tekrar şunu söyleyelim. Evet, maalesef bugün cinayet, şiddet, her türlü hırsızlık. Akşam o haberle yatıyoruz. Sabah uyandığımızda yine bizi karamsarlığa boğan bu şeyler var. Şunun tespitini dinleyicilerimize net yapalım. Bir yangın düşünün. Bugün komşumuzdaki yangın. Biz buna müdahale etmediğimiz sürece o yangının önce bizim evimize, daha sonra bizim sokağımıza ve mahallemize yayılacağı şuuruyla bir defa hareket etmek durumundayız. Ya ne söylemeye çalışıyorum? Biz hepimiz toplumun bir parçalarıyız. Bu işi nerede sorun varsa, ya bu benim alanımla ilgili değil, ya ben mesleğim bu değil, ben ne yapayım kardeşim, ben bu çözebilecek şeyde değilim, güçte, kudrette değilim. Hayır, hepimizin yapacağı şeyler var. Herkes eleştiriyor ama kimse çözümün bir parçası olmayı kabul etmiyor. Yani asıl problemimiz aslında bu. Peki nereden başlayacağız hocam? Toplumu nereden oluşuyor demiştik? Toplum kimden oluşuyordu?
İnsan.
İnsandan. O zaman insandan başlayacağız. Yani kendimizden başlayacağız. Biz dünyayı değiştirmek istiyorsak önce bir defa insanı değiştireceğiz. Kendimizi. Kendimizi tamir edeceğiz. Az önce hani bozulmalıdan bahsetmiştik ya. Hocam kendimizi nasıl tamir edeceğiz? Ya nasıl arabanı tamire götürüyorsun, eksikliklerini görüyorsun falan. Kendini masaya yatır. Kendini önce bir ben hangi yönde eksiğim? Bir eksik yanlarını gör. Evet ya ben bunu düzeltmeliyim de. Sonra efendim kendini programla. Ya de ki ben bu saatte yatacağım. Ödevimi bu saatte yapacağım. Toplantımı gecikmeyeceğim. Ya bakın çocuklarımızda falan değil, hepimizin. İşte bir toplantıya gideceğiz, geç gidiyoruz. Bir arkadaşımıza söz veriyoruz, vaktinde gitmiyoruz. Hepimizin aksayan yanları var. Bir defa kendimizi düzelteceğiz. Planlı, programlı olacağız. Hayata dair ideallerimizi yeniden gözden geçireceğiz. Amacım ne benim? Lütfen takipçilerimize öneriyorum. Bugün akşam kendi başlarına ama böyle 5 dakika 10 dakika ben şu ana kadar ne yaptım? Yeni dönemde neler yapmak istiyorum? Plan, amaçlarım ne? Hayatımızı bir defa yeniden bir gözden geçirelim. Sonra biz Ben değil biz dememiz lazım. Biz olmalıyız. Evet, farklılıklarımız yok mu? Var. Ama zaten olmalı. Bizi güçlendiren şey farklılıklarımız. Bizi ayrıştıran konularda değil, bizi birleştiren noktalarda buluşmamız gerekiyor. Yani dolayısıyla üstadım toplumsal bir inşa şart. Bakın hepimiz neden yakınıyoruz? Toplum şuraya gidiyor, toplum bozuluyor. O zaman toplumsal bir inşa için birlikte hareket edeceğiz, üreteceğiz. Toplumsal fayda için çalışacağız. Sadece kendi amaçlarımız, çıkarlarımız için değil. Ben çok kazanmalıyım, ben lüks içerisinde rahat etmeliyim. Hayır, ben toplum için ne yapıyorum? Ve bakın bunun yaşı da yok, mesleği de yok. Hangi meslekten olursanız olun, hangi statüde olursanız olun. Efendim ben ev hanımıyım, ne yapabilirim? Yani zaten çocuklardan vakit bulamıyorum. Hayır, senin en değerli işi sen yapacaksın. Çocuklarına güzel bir hikaye anlat, iyilikten bahset. Biz bir binanın tuğlaları gibiyiz.
Evet.
Bir bina nasıl tuğlalardan oluşuyor? Toplum da insanlardan oluşuyor. O tuğlaları hep beraber el birliğiyle koyacağız, inşa edeceğiz. Binamızı, toplumumuzu yeniden şekillendireceğiz.
O bina diyelim ki 5 katlı bir bina çıksa, her taraf tamam olsa, tuğlalardan bir bölümü örülmemiş olsa, insan direkt olarak baktığı zaman o eksik kısmı göreceği için
Huzurlu bir toplum edeceğiz inşallah. Tabii. İşte bunu birlikte yaparız. Yani bireysel programımızın en başından beri atfettiğimiz bir şey var. Birliktelik, toplum, cemiyet. Yani biz tek başımıza onu öğrenmeyiz. Hep beraber kardeşimizle o tuğlayı ben koymayacağım. Beraber koyacağız ve böylelikle o aradığımız, özlediğimiz huzurlu toplumu yeniden inşa edeceğiz.
o takdirde bu çalışmalar içerisinde hocam devlete tabii bir takım görevler düşüyor. Bunun dışında sivil toplum kuruluşlarını özellikle harekete geçirecek güç olarak büyük sorumluluklar düşüyor değil mi?
Evet. Herkese, hepimize sorumluluklar düşüyor. Şimdi bizim şeyimiz şu. Ya kardeşim devlet yetkilileri bunu çözsün. Tamam, karar alan yasaları yürüten onlar. Fakat talepler hocam aşağıdan gelir. Halk talep edecek. Aksayan yanları, işte sivil toplumdan bahsettiniz. Ben birçok sivil toplum derneğinde gönüllü olarak çalışıyorum. Yönetim kurulu üyeliklerim var. Bir defa toplumun sorunlar üzerine çalışmamız lazım. Gayret etmemiz lazım. Toplumun aksayan yönlerini tespit edip bunların çözümüne dair kendimiz yapabiliyorsak kendimiz, yapamıyorsak işte bunları üst kurullara, devletin ilgili mercilerine bakın. Yani bu sivil baskı birçok sonuç getirir beraberinde. Ama Her şey düzelir mi? İşte hocam bugün ya dünya değişir mi? Bütün dünyayı değiştirmekten söz etmiyoruz ama kendi dünyamızda bir şeyleri değiştirelim. Bugün karar verelim. Bugün dinleyicilerimiz, bizi takip edenlere yarından itibaren artık ya evet ben şöyle yapıyordum, artık öyle yapmayacağım. Ben kitap okumuyordum, artık kitap okumaya başlayacağım. Ya ben komşuma gitmiyordum, artık komşuma gideceğim. Bir şey başladın. Ya ben bir amaç belirleyin. Toplumsal fayda içeren bir çalışmanın içerisinde yer alın. Bir STK'nın, derneğin içerisinde muhakkak gönüllü bulun. Hangi alanda çalışmak istiyorsanız. Ben sokak hayvanlarını çok seviyorum. Evet, Sokak Hayvanları Derneği'nde. Ben gençlik çalışmaları yapmak istiyorum. Buyur. Ben yaşlılarla çalışmak istiyorum. Ben çok severim yaşlıları. Tamam. Engellilerle çalışmak istiyorum. Heyhat, buyur. Eyvallah. Sen nerede çalışmak istiyorsan. Ama yeter ki toplum için bir şey yap. Kendinden çık bir. Şöyle bir o kendini hapsettiğin o kafesi bir aç. Bir topluma bak. Ben ne yapabilirim de. Bakın bu hem toplumsal faydayı beraberinde getirecek, toplumun yavaş yavaş iyileştiğini göreceksiniz. Hem de o kafesin içerisinde bunalan, yalnızlaşan insan mutlu olmaya başlayacak. İnsan iyilik yapınca mutlu olur. Aa evet ya, kendini değerli hissedecek. Artık ben bir şeyler yapıyorum, bu toplumun bir parçasıyım demeye başlayacak.
Yani karşı mahallede yangın var diye çığırtkanlık yapmak yerine herkes eline geçirdiği bir kovayla su götürüp o yangına dökmesi gerekiyor.
Tabii tabii.
Peki hocam, son olarak böyle seyircilerimize öneri, tavsiye olarak neler söylersiniz?
Yani programımızın içerisinde böyle küçük ipuçlarıyla bunu vermeye çalıştık aslında. Bir defa kimseden beklemeyin. Kendi harekete geçin. Kenarda durmayın. Ben yapacağım deyin. Ben ne yapabilirim deyin. Bakın toplumsal dönüşüm için ne olursunuz büyük şeyler beklemeyin. Eğer toplum dönüşecekse, dünyamız değişecekse bu ufak şeylerle başlar. Çünkü büyük işlerin başlangıcı küçük işlerdir. Büyük küçüklerden oluşur. Biz ne yapabiliyorsak, bakın tekrar söylemek istiyorum. Hepimizin yaşı farklı, cinsiyeti farklı, imkanları farklı. Küçük şeylerle selamlaşarak biz parka gidiyoruz. Yaşlı bir çift görüyorum orada. Nasılsın teyzeciğim diyorum. Mutlu oluyor. Ben ona dua ediyorum, o bana dua ediyor. Halbuki yanından geçip gitmek de bir tercih. Benim çocuklarım mesela, ben çok severim. Ne zaman bir çöpçü görse hemen koşarak gider. 3,5-4 yaşında amca kolay gelsin. Çok mu zor? Toplumun böyle böyle yavaş yavaş küçük Alın bir kase bir çorba, çıkın komşunuza, nasılsın komşum, seninle uzun zamandır görüşemiyoruz, sağlığın saatin yerinde mi? Pandemi efendim artık birbirimize gitmeye engel oldu. İşte dedik ya, sosyal ilişkilerimiz zayıfladı falan. Ya bunun sebebi pandemi falan değil. Ne olursunuz. Yani tamam, pandeminin bazı şeylere engel olduğu doğru ama pandemiden önce de biz bazı şeyleri yitirmiştik. Bakın biz toparlayacak olursak kıymetli hocam, kadim bir medeniyetimiz var. Biz mutlu olmanın birçok yolu var. Ama ne olursunuz bugün kendimizden başlayalım. Ufak şeylerden başlayalım. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bizi takip eden takipçilerimize, dinleyicilerimize ufak bir ödev verelim. Bu akşam, bu programdan sonra ya bu akşam ya da yarın herkes uzun zamandır görüşmediği, en çok sevdiği birini arasın. Sadece arasın, nasılsın, uzun zamandır görüşemedik desin. Hatta yorumları da bizlerle paylaşırlarsa sevinirim.
Evet.
Böyle bir yerden başlamış olalım.
Şimdi öyle bir noktaya geldik yani bayram değil, seyran değil.
Evet.
Yani arandığında da böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. İşte iş buraya kadar gelmiş.
Tabii yani niye aradım?
Bu beni niye aradı? Acaba bir menfaati mi var, değil mi?
Bir şey mi? Yani arıyorum.
Yani.
Mesela ben kendi hayatımdan örnek vereyim. Ben her cuma bir vakit ayırdım. Yani şimdi kendimizi programlamalıyız dedik ya hocam.
Evet.
Ben ailemde de bunu yapmaya çalışıyorum. Bizim bir gün sinema günümüzdür. Bir gün kitap günümüzdür. Bir gün ibadet günümüzdür. Perşembe akşamları. İşte efendime söyleyeyim, bir gün ziyaret günümüzdür. Bir gün benim telefonla her cuma ben 2-3 kişi ararım. İşte böyle uzun zamandır görüşmediğim, üzerimde hak hukuku bulunan hocalarım, işte büyüklerim. Arkadaşlarımızı da arayacağız tabii ki. Hep büyüklerimizi değil.
Evet.
Telefonla arıyorum bir şey, hani ne söyleyecek? Konuşma nereye varacak? Hayır diyorum, seni hocam var mı yapabileceğim bir şey? Buyur. Seni hal hatır sormak için aradım hocam. Seni çok özledim. Ya şimdi bir de bunun yüz yüze olduğunu düşünün. Bir insana diyorsunuz ki ya hocam seni ne kadar çok özledim dediğinizi düşünün. Gayri ihtiyari bir insan mutlu olmaz mı? Az önce yani dedim ya, benim oğlum böyle tramvay geçerken Vatman'a böyle el sallar. Şimdi İstanbul'un trafiğinden bunu almış etmiş. Bir çocuk size el salladığında hangi insan buna duyarsız kalabilir? Hemen bir mutluluk, bir ifade, işte böyle gülümseyerek, gülümseterek böyle başlayacağız hocam.
Evet.
Ve inanıyorum o aradığımız, özlediğimiz toplumu yeniden ama hep beraber inşa edeceğiz. Hepimiz bunun bir parçası olacağız. Hepimiz o ufacık kovayla götürebildiğimiz kadar yangına su götüreceğiz. Ve inşallah gelecekte güzel, huzurlu, hep beraber yaşadığımız güzel yarınlara ulaşacağız.
Evet hocam.
Programımıza katıldığınız için, bizleri değerli bilgilerinizle aydınlattığınız için teşekkür ediyoruz. İzleyicilerimize de bizleri sabırla dinledikleri için teşekkür ediyoruz. Değerli Start TV izleyicileri, programımızla alakalı her türlü görüş ve önerilerinizi, aynı zamanda sorularınızı videomuzun yorumlar kısmından yazarak bize ulaştırabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Başka bir programda yine görüşmek dileğiyle hoşça kalın, sağlıcakla kalın.